Ananız, ananız, ananız!
Günaydın benim minik kertenkele.
Sana kaç kere bana hayvan isimleri takma demedim mi be?
Ama neden? Kertenkele
Yapma, yapma, yapma!
Bayılırım.
Aa, ya böyle de olsa insan babasına kertenkele der mi be?
Ah, sen de çok eski kafalısın.
Duyduğuma göre sen de haddinden fazla yeni kafalıymışsın.
Ne oldu? Bir şey mi duydun?
Hepsini biliyorum.
Neymiş o hepsi dediğin?
Anlamazlıktan gelme. Ne demek istediğimi pekala anlıyorsun. Hadi anlat, bekliyorum.
Ne hakkında?
Aşığı çık dışarı, çık, çık! Aşçı hakkında.
Hangi aşçı hakkında?
Aşçı değil be. Aşığın, aşığın. Ya bu ağlama da nereden çıktı şimdi? Kes şu zırlamayı! Ya delikanlı geldi seni benden istedi.
Beni senden mi istedi?
Evet, buradaydı, az önce ayrıldı. Yine ne oldu be? Yine ne oldu?
Ama bu sefer sahiden ağlıyorum. on beş gündür ondan haber alamamıştım. Beni bırakıp gitti sanıyorum.
Oo, o biraz sıkar. Sen bana ne kızsın be?
Annem de seninle konuşacaktı.
Aa, annen de mi biliyor bunu?
Biliyor. Sen razı oldun mu onu söyle.
Niye razı oldun?
Beni ona vermeye.
Ee, öyle kolayla gelin güvey olunmuyor. Kes şunu be, kes, kes! Bak, seni bir manastıra kapatırım, ömrü hayatında koca yüzü göremezsin. Ben içeri giriyorum, zırlama bitince haber ver.
Bir derdiniz mi var?
Babam beni evlendirmiyor.
Birini mi seviyorsunuz yoksa?
Kim ne derse desin evleneceğim. Kız kurusu olmaya hiç niyetim yok. Sokağa her çıktığımda ondan izin almaktan bıktım. Bundan sonra canım ne isterse onu yapacağım.
Sizin gibi okumuş birine akıl vermek bana düşmez ama bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Kadın Kalbi diye resimli bir romanda okumuştum. Oradaki genç kız sevdiği erkekle evlenebilmek için anne ve babasına ne söylüyor biliyor musunuz?
Ne söylüyor?
Hamileyim diyor.
İyice ne oluyor?
E veriyorlar kızı, ne olacak canım?
Ya yalanın meydana çıkarsa?
Oho! Yalanınız meydana Çıkasıya kadar siz çoktan evlenmiş, hamile bile kalmış olursunuz.
İyi ama nasıl söyleyelim ki Betüş'ü? Korkarım söyleyemem.
Demir tavında dövülür. İsterseniz size yardımcı olabilirim.
Nasıl?
Konuştuklarınızı kapıdan dinler, iş sarpa sarınca pat diye lafa girer.
Ay sağ ol, çok sağ ol.
Ay rica ederim, kadın kısmı böyle konularda birbirine yardımcı olmalı. Hem bugün sizin başınıza gelen yarın benim başıma gelebilir. <laughs> Korkmayın, şuracıkta olacağım. Tamam mı? Ha gayret şuradayım.
Oh, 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 oh. Yahu bitmedi mi daha?
Nasıl biter? Nasıl biter ben ağlamayayım da kimler ağlasın?
Yahu tamam, başımıza bir şey gelmiş. Allah beterinden saklasın, hallederiz.
Ben de onun için ağlıyorum ya. Beteri ne oldu?
Beterim oldu.
Ya söylesem küçük dilini yutarsın.
Ben bugün öyle şeyler duydum ki artık hiç dışarı çıkmam.
Nişanlımla olan ilişkim hakkında bilmediğim bir şey daha var.
Hele bu konuda bilmediğim bir şey olduğunu hiç zannetmiyorum. O namussuz bana hepsini anlattı. Bir de senden dinleyemem. Yalnız o senin bazı şeyleri bilmediğini söyledi.
Nasıl bilmem?
E biliyorsan ne güzel işte, problem kalmadı demektir.
Adını Blaze koysak?
Neyin adını bile istiyorsun?
Yavrumun.
Kimin yavrusu?
Benim, bizim.
Sizin mi?
Anlamadın mı hala?
Yo. Ah, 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 anladım, anladım, anladım. Allah kahretmesin, anladım, anladım. Allah. Ey Allah'ım, ya bugün için bu kadar çok fazla değil mi be? Kızım ne olur, ne olur. Babacığım yanlış anladım. De, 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 de. Allah.
Bir şey mi emrettiniz efendim?
Bana üç tane aspirin.
Hazır efendim.
Blaze ya.
Razı oldun mu?
Olmayıp ne yapayım? Olmayıp ne yapayım?
Ay canım babam! Gerçelim geloşum babam!
Dur be, dur, sırnaşma, sırnaşma.
Tanecik babam!
Ah, numara şey. Ya bak kapıya, bak kapıya.
Ben bakarım efendim.
Ben de anneme müjdeyi vereyim.
Ah.
Ah şu gençlik, ah şu gençlik. Ya inanamıyorum da be, inanamıyorum da Allah.
Genç ve güzel bir hanımefendi geldi efendim. Sizi görmek istiyormuş.
Genç ve güzel mi? Benim genç güzel hanımefendi görecek gözüm mü var be?
Çok önemliymiş ama.
Bugün de herkesin işi çok önemli zaten. Çağır gelsin.
Çağırıyorum.
Buyurun efendim, buyurun. Günaydın efendim.
Günaydın.
Monsieur Barney, rahatsız ettiğim için özür dilerim ama sizinle çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
Galiba.
Ah ne iyi, ne iyi.
Çık dışarı be kadın, çık dışarı be! Lütfen acele edin, çok işim var.
Çok kötü durumdayım.
Siz de mi?
Birini seviyorum.
İyi de bana ne bundan? Ben tanıyor muyum o adamı?
Adı Christian Martin.
Christian Martin mi? Eh, şimdi iş değişti. Buyurun oturun lütfen, buyurun.
Neden iş değişti?
Çünkü o delikanlı az önce gelip kızımı benden istedi.
Aman yarabbim, ne korkunç.
Korkunç da laf mı efendim, korkunç da laf mı? Canavar bunlar, canavar. Ama ne yaparsınız, elimiz kolumuz bağlı, vereceğiz kızı. Sizin de yaşınız küçükmüş, çabuk atlatırsınız, üzülmeyin.
Eninde sonunda böyle bir şey yapacağını biliyordum. Ondan önce davranıp size haber vermek istedim ama...
Geç kaldınız, geç kaldınız. Yalnız bir istirhamım var. Lütfen bu konuştuklarımız aramızda kalsın.
Affedersiniz, siz neden bahsediyorsunuz?
Hiç önemli değil.
Ne demek istediğinizi anlamadım.
Aman boş verin dedim ya canım.
Ama benim size bir şey açıklamam gerek.
İtiraf mı? Yoksa siz de mi?
Ben de mi? Ne?
Aman boş verin, önemli değil.
Christian'a yalan söyledim. Ona kendimi sizin kızınızım diye tanıttım.
E inandıysa öyle bilsin sersem.
Sizi babam biliyor.
E öyle tanıttıysan öyle bilecek tabii yahu.
Monsieur Barney, bunun ne anlama geldiğini hala anlamadınız mı?
Yo, anlamadım. Aa, sen de mi be? Anladım, Allah kahretmesin, anladım, anladım yahu, anladım.
Sizden istediği kız gerçekte benim.
Anladım, anladım, anladım. Yahu üstelik kız yeme be. Zaten bu işlerin böyle kolayla yoluna gideceğini bilmem gerekiyordu.
Yalvarırım size Monsieur Barney. Lütfen Christian'a siz söylemeyin. Bırakın alıştıra alıştıra ben söyleyeyim.
Siz söyleyin öyle mi? Siz benim ne durumda olduğumu biliyor musunuz? Neden yaptınız bunu?
Param pulum yok. Yetimim. Annem geçimini sağlamak için gündelik dikişe gider. Ben kızlık yapıyorum.
Tamam, tamam, tamam. Yahu bunda Utanılacak, sıkılacak bir şey yok. Oturun şöyle. Oturun.
Büyük bir şirketin ticaret müdürü olduğunu, ayda üç yüz bin frank kazandığını öğrenince kendimi çok küçük gördüm.
Kendinizi bu küçük görme duygusunun başınıza ne işler açtığını gördünüz mü? Peki baba diye beni niye seçtiniz be?
Bundan bir buçuk yıl önce tanışmıştık.
Biliyorum, biliyorum, hepsini anlattı.
Soyadımı sordu. Soyadım idiot. İdiot, idiot. Anlıyorsunuz değil mi? Aptal demek. Güler diye çok korktum. Sonra gözüme bir gazete ilişti. Üzerinde kocaman bir sabun ilanı vardı. Baobab mı, Biobab mı, öyle bir şey özüyle yapılan bir tuvalet sabunu. Yapan da Barney fabrikaları. Bu adı oradan buldum. Adım Jacqueline Barney deyiverdim. Bir daha da gerçeği söylemeye cesaret edemedim.
İyi de koskoca Fransa'da bu soyadını kullanan sadece ben değilim ki. Niye baba diye ben?
Ben de başta sizi düşünerek söylememiştim. Ama günün birinde şu meşhur Barney sabunlarının sahibinin kızı mısın deyince hayır diyemedim.
Yine aynı küçüklük duygusu değil mi? Peki o ne dedi?
Ya çok tuhaf dedi.
Tuhaf da laf. İnsanın gülmekten katılası geliyor.
Şimdi gerçeği başkasından öğrensin istemiyorum. Rica ederim Monsieur Barney. Bırakın ben söyleyeyim.
Tamam, siz söyleyin, siz söyleyin ama sizin benim kızım olmadığınızı öğrendiği zaman benim otuz dört buçuk milyon frank buhar olup uçup gidecek.
Anlamadım.
Anlamazsınız tabii, bilmiyorsunuz ki. Niye anlayacaksınız? Tamam, dediğiniz gibi olsun. Yalnız benim Christian'la çok küçük bir işim var. Ben o işi halledene kadar siz buradan ayrılmayacaksınız.
Kabul.
Hatta içeride bir oda var, sizi oraya götüreceğim. Ben çıkarana kadar gelmeyeceksiniz.
Onu da kabul.
Hadi gelin bakalım. Gelin, gelin şöyle. Gelin. Hadi geç bakalım şöyle.
Ona bir şey söylemeyeceksiniz değil mi?
Söz verdim ya yahu. Söz verdim ya. Söylemeyeceğim. Hadi, hadi, hadi. Oh, oh, oh. Şimdi sıra kızımın çocuğunun babası olacak o soysuz köpeği bulmaya. Cermen, Cermen, Cermen!
Geliyorum.
Gel, gel, gel seninle konuşacaklarım var. Kızımızın bir sevgilisi var.
Benim de.
Ne demek benim de be kadın? Ne demek benim de?
Benim de seninle konuşacaklarım var.
Ah, aklımı çıkardım be. Geç otur şöyle, geç. Anlat bakalım neymiş bu anlatacaklarım.
Kızımızın bir sevgilisi var.
Yapma be. Vah. Çok şaşırdım. Ya bunu şimdi ben söylemedim mi?
Evet ama ben senden önce biliyordum.
Peki kızımızın bir çocuk beklediğini de biliyor muydunuz efendim?
Tabii ne var yani, her kadının başına gelen şey.
Vallahi şalvardan rahatsın. Vallahi şalvardan rahatsın sen.
Oh. Senin bu genişliğini alkışlıyorsun. Eh, Colette. Kızım, bu sabah bir delikanlının gelip seni benden istediğini söylemiştin değil mi?
Hayır babacığım, geldiğini söyleyen sensin.
Ah doğru ya, haklısın, kusura bakma. Bazen böyle şaşırıyorum. Ee, neydi bu delikanlının adı?
E, beni senden istediğine göre kim olduğunu da biliyorsundur.
E, biliyorum tabii canım, biliyorum. Biliyorum da senin ağzından duymak istedim.
Oscar.
Kim?
Oscar.
Oscar da kim ya?
Os, Oscar.
Anlamadım. Oscar da kim? Oscar?
Bunadın mı? Kim olacak şoförü?
Ne? Konuşma özürlü öldük mü? Allah! Allah'ım!
Hani gelip senden istemişti kızım? Yeni duymuş gibi şimdi yırtılmanın sırası mı? Hem kızını namuslu bir delikanlıya vermek neden bu kadar büyük bir felaket olsun? Çocukcağızı bugün öğle yemeğine çağır.
Nasıl çağırayım be? on beş gün önce kovdum onu.
İyi halt etmişsin. O zaman bürona telefon et, arayıp bulsunlar. Üzülme yavrucuğum, üzülme, ağlama. Bak baban her şeyi yoluna koyacak, her şeyi halledecek. Hadi git güzel güzel odanda ağla. Pencereyi kapatmayı sakın unutma, komşular duymasın. Bence Kontila bütün yerin yüzü gözü sivilceli muymuntu oğlundan yüz kere iyidir.
Madam, sizi bir anne gibi öpebilir miyim?
Neden anne dedi? Nereden annesi oluyormuşum ben bu delikanlının?
Neden demesin hakkı.
Ee, sayın eşinizin haberi yok mu monsieur?
E, var ama ötekinden.
Öteki de kim?
Ee, galiba söylemediler size madam.
Politi mi?
Ötekini.
Hangi ötekini?
Küçüğünü yahu küçüğünü.
Küçüğü mü? O da ne demek? Çıldırdın mı sen?
Ya kardeşim bak delikanlı geldi, onunla toplantı yapmam gerekiyor. Lütfen odana gider misin? Hadi canım, lütfen odana.
Peki gidiyorum. Bugün sende bir tuhaflık var ama neyse.
İki kızınız olduğunu bilmiyordum.
Ben de. Ya boşver şimdi, otur, otur. Daha önemli bir mevzu var. Şimdi benden çaldığı parayı evlendikten sonra kızıma vereceğine dair senden bir senet istiyorum.
Aa, çok teessüf ederim monsieur. Sözüme güvenmiyor musunuz? Nasıl şüphe edebilirsiniz benden?
Ya insanlar bazen çok küçük şeylerden cayabiliyorlar.
Hiçbir şey beni kararımdan caydıramaz.
Biliyorum, biliyorum, öyle bir şey de yok zaten. Ama eğer bana bir çek verirsen bu evliliğe karşı çıkan karım yelkenleri suya indirecektir. Ne dersin?
İlahi, ilahi, sayın kayınpederim. O paraları bankaya mı yatırdım sanıyorsunuz? <laughs>
Nerede?
Önceleri altına vurdum. Baktım altın ağır geliyor. Ben de mücevher almaya devam ettim. <laughs> Ha, bir çantaya koydum, emin bir yere sakladım.
Peki mücevherler nerede? Çantada.
Bak aklıma ne geldi. Şimdi sen gidiyorsun, o çantayı alıyorsun. Colette, ay Jacqueline diyecektim. Jacqueline'e sürpriz yapıyoruz. Nişan hediyesi olarak çıldıracak. O kadar beğenecek ki. Böylece bu evliliğe karşı çıkan karım da iyice yelkenleri suya indirip kabul edecektir.
Kesin razı olur diyorsunuz.
Yüzde yüz, yüzde yüz.
Öyleyse uçarak gidiyorum.
Hadi bakalım. Dikkat et. Dikkat et, çantayı bir yerde kaybetme.
Hiç merak etmeyin Monsieur.
Şimdi ben de o çaldığınız paraları sizden almanın zamanı geldi. Aa, Christian! Christian, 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 Christian.
Ha, beni mi çağırdınız Monsieur?
Aa, Oscar'dan haberin var mı?
Eski şoförünüz mü?
Evet evet, eski şoförüm.
Aa, bilmiyor musunuz?
Ya bir şeyler duydum ama bir anlam veremedim.
Monsieur, çok büyük bir ruhsal bunalıma girdi. Sevgilisinden ayrıldı.
Yapma be.
Ya, kızın adını hiç söylemedi ama çok cici bir kızmış.
Öyledir, öyledir.
Tanıyor musunuz yoksa?
Yok ya, nereden tanıyacağım? Oscar sevdiğine göre öyledir demek istedim.
Ama o babası olacak herif yok mu? Dünyanın en adi, en şerefsiz, en...
Oo! Yahu yavaş! Tanımadığın etmediğin adam hakkında nasıl böyle konuşuyorsun?
Ah zavallı Oscar Monsieur. Vazgeçirmek için çok çalıştık ama...
İntihar mı etti yoksa?
Onun gibi bir şey anlaşma imzalayıp gönüllü olarak askere gitti. Ve savaşa katılacakmış.
Eyvah, eyvah. Ben şimdi bunu onlara nasıl anlatırım yahu?
Kesin bir yerlerde ölür kalır. Hani dönüp gelse de ondan hayır gelmez artık.
Bence de. Bence de, bence de.
Neyse az sonra görüşürüz sayın kayınpederim.
Hep beraber, hep beraber. Ey Allah'ım, ey Allah'ım. Ben bunları onlara nasıl anlatacağım ya? Ne var, ne istiyorsun?
Sizinle konuşmak istiyorum.
Görmüyor musun, çok meşgulüm.
Acele bir şey de o yüzden artık yanınızda kalamayacağım, gidiyorum.
Ee, bir bu eksikti. Şimdi de hizmetçimi kaybediyorum. Peki nereye gidiyorsun?
Evleniyorum.
Evleniyor musun? Şükret haline.
Ediyorum.
Bana bak. Nişanlın araba kullanmayı biliyor mu?
Hem de çok iyi biliyor.
Ah biliyorsun, Oscar bizden ayrıldıktan sonra şoförsüz kaldım.
Bilmez mi zavallı matmazel?
Ya boşver şimdi onları. Bak, eğer bizimle çalışmaya devam edersen nişanlını da şoför olarak yanıma alırım. Boş zamanlarında pencereleri temizler, yerleri cilalar, sana da bulaşıkta yardım eder. Ne dersin?
Şaka mı ediyorsunuz?
Ne münasebet. Bu teklifimi beğenmedin mi?
Nişanlımın nasıl olduğunu bilmiyorsunuz galiba.
Nasıl? Nasılmış o?
O bir kont.
Kont. Şu bizim bahçedeki gibi.
Ya Allah'ım yarabbim. Hizmetçi kont ayarlıyor, kızım şoföre gidiyor. Dünya ters dönüyor ya.
Kendisini çok iyi tanıyorsunuz. Buraya sık sık gidip geliyor.
Öyle mi? Kimmiş bu?
Kont Dola Bütünye'nin oğlu.
Hey! Şu yüzü gözü sivilceli olan oğlan mı? <laughs>
Kızınızı vermek isterken o sivilceleri görmüyordunuz ama. Hem onlar geçti bile.
Nasıl geçti?
Bilmem, belki sabunlarınızla geçmiştir.
<laughs> İyi de bunda gülecek ne var ki?
Belki de başka şeylerle.
Nasıl şeylerle?
Hala anlamadınız mı kuzum?
Yo, anlamadım.
O halde kızınıza söyleyin de size anlatsın.
Kızım bana anlatsın bu değil. İyi anlatsın. Ay, terbiyesiz, ahlaksız. Defol, defol git buradan. Ayaklarını kırarım seni. Seni bir daha burada görmeyeyim. Ah, hiç böylesini de görmemiştim ben. Gel ben, gel ben. Benim ben, kocan. Son olanlardan haberin var mı?
Ne olmuş?
Kontlara bütün yerli oğlunun sivilceleri geçmiş.
Bana ne?
Ama nasıl geçmiş biliyor musun?
Ben nereden bileyim?
Hizmetçiye sor, o sana söylesin.
Kimi zaman senin aklından şüphe ediyorum, arada sırada esiyor galiba.
Az önce de esti kovdum onu.
İyi halt etmişsin.
Ya boş ver şimdi onu. Daha önemli bir sorunumuz var. Oscar bizden ayrıldıktan sonra savaşa katılmış.
Bak gördün mü düşüncesizce davranışlarının sonu nereye varıyor?
Yükle yükle. Bütün suçu bana yükle. Bütün suçu.
Yüklerim tabii. Yanındaki çalışan adamları kovmaya niyetinden kurtulmazsa kızın da böyle kocasız kalır işte. Kızına başka koca bul bakalım.
Ya bu durumda nasıl bulabilirim ki?
Akıl hocana, Christian'a sor.
Hristiyan mı? Ya o adama ne zaman bir şey sorsam maaşına zam istiyor. Zaten bu yüzden onu da kovacağım.
Tutturdu yine. Kovacağım da kovacağım.
Hele o çantayı bir getirsin. Hele çantayı bir getirsin.
Ne çantası?
Ah, şuna bir tekme. Çanta mı dedim?
Evet, çanta dedi.
Ya çanta bizim, bizim fabrikada kullandığımız bir yedek parça anladı.
Yedek parçayı bırak da yedek damat bulmaya bak.
Oh, haklısın haklısın ama bu durumda nasıl? Ha? Bana bak, kapıcının oğlunun ağzını arasam mı?
Alayın sırası değil şimdi. Bu sabah biri geldi de kızı benden istedi demiştin değil mi?
Demiştim ama Christian Martin.
Kimdi o? Şu seninki mi?
Evet şu benimki.
Ve iyi ya daha ne düşünüyorsun?
Ya adam nişanlı.
Nişanlı mı?
Evet.
Hem nişanlı hem kızı senden istiyor. Bu nasıl şey?
Ya adam kızın öyle bir kız olduğunu bilmiyor.
Çok rica ederim, hiç olmazsa kırk yılda bir söylediklerinden bir mana çıksın.
Ya bunda anlaşılacak bir şey yok. Adam nişanlısının benim kızım olduğunu zannediyor.
Of, saçmalamaya başladın yine, iyisin, bu konuyu geçelim. Demin gelen kimdi?
Yine o.
Yine mi o? Ha, şimdi anladım bana neden anne dediğini. Bence durum aydınlandı artık.
Tebrik ederim.
Bana bak. Aklını başını topla da bana güzelce cevap ver. Bu adam kızı senden istedi mi, istemedi mi?
İstedi.
Öyleyse alacak. Hele bir almasın da bak.
Ya başkasının çocuğunu da adama zorla kaktıramayız ya.
Doğru ya. Çocuk, çocuğu da babasız bırakamayız. Kolit! Kolit! Sen bu evde sözünü geçiremez olursan idareyi ben elime alırım.
Efendim anne.
Kızım gel. Karar verdik, babanın yanında çalışan Christian Martin'le evleneceksin.
Ama anneciğim.
Yeter!
İstemiyorum.
Yeter! Fazla konuşma, doğru odana. Sana gelince sen de git mutfağa yemeği hazırla.
Yok daha neler.
Ne demek daha neler? Durup dururken hizmetçiyi kovan sen değil misin?
Ya bendim ama.
Aması maması yok, düşüncesizce davranmışsan cezasını çekeceksin. Hadi bakalım, önlüğünü tak, patatesleri soymaya başla.
Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim bak.
Hiçbir şey söyleme, dinleyemem seni.
Ya dur. Dur bir şey.
Mutfağa diyorum sana, mutfağa, yürü.
Allah. Allah.
Mutfağa. Yürü.
You made me a promise and you're gonna stick to it. You shouldn't have promised if you wasn't gonna do it. You saw me and ran in another direction. I'll teach you to play with my Now give it here. You should have promised to give it here. Don't hold back now, give it here. Don't say nothing, just give it here. Come on, give it here. Give it here. Give it here.